Bayılıp uyuyacağım yani.
Slowly kisses passing by the river.
Ya ben her şeyi son dakikaya bıraktım.
I've been missing you, a strawberry kiss. There's nothing less sweet the taste still drive me crazy. Yeah. My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the wind. Boy, you're the top of my list. Falling head over toe.
Bir video çektim de. El sallamak istiyorum istersen. İlk defa patates çorbası içeceğim ömrümde. Başarılı çekiyorum ha. Bir de konuşmasam bayağı perfect. Sesini kısayım zaten konuşabilirsin. Bir de yazıyormuş gibi yapayım. Biraz da yavaş geç biraz kız, anlamadın oraları. Işığı muhteşem. Oyunculuğum yani. Gerçekten. Ee, selam. Şimdi kütüphaneden çıktım. Bugünkü derslerim bitti. Birazcık kütüphane işlerimi hallettim. Şimdi de Kadıköy'e gideceğim. Çünkü Almanca kitaplarımı almam gerekiyor yeni kur için lazım olanları. Sonra ya arkadaşlarımla buluşacağım ya da birazcık oturup ders çalışacağım. Hangisini yapmak istediğime çok karar veremedim. Modumu bilmiyorum şu anda. Birazcık karnım ağrıyor. O yüzden her şeyi salıp eve de dönebilirim ama kaç gündür evdeyim. O yüzden açıkçası dışarıda olmak istiyorum. Bu şekilde da okul kombinim. Normal kot ve üst yani. Birazcık dersleri saldım. Onlara çalışmaya başlamam lazım aslında. Hayırlısı. Bugün epey bir ders işledik. En azından onları halletsem bile çok iyi olacak gibi görünüyor. Ee, üşüdüm. Gideyim. Daha konuşmak istedim ama söyleyecek bir şey <laughs> bulamadım. Ondan bay bay.
Dies ist der Moment, auf den wir alle gewartet haben. Allah aşkına kartpostal gibi görünmüyor mu? Çığlık atacağım. Aa. Hey, soğukmuş. Şunun güzelliğine bakın, ne kadar sakin sakin pamuk pamuk yağıyor. Aa, ay ne kadar kocamanlar bu arada kar taneleri. Maşallah tutar bu. Üstün çok uyudu etrafla. Evet, arkaya sonra.
Geri kalanım
Eee falan demiş.
çok aynen öyledir. Simple Soda'yı da takip etmeyi unutmayın YouTube'dan. Kulağımı kulağımı çekiyor. <laughs> Biz Simple Soda'da film çekiyoruz. Bir dakika, bu bunu kullanma bir dakika.
Galiba bu asansörde son video çekişim olabilir bu. Galiba bu asansörde son video çekişim olabilir bu. Aa, bugün şimdi Kadıköy'den döndüm. Eve gidip bir şeyler kolileyeceğim. Çünkü yarın taşınıyoruz. Bizim okulda bir yaşlanma ve epigenetik çalışma kolumuz var. Onlarla beraber, onlarla beraber kahvaltı ettik. Sonra biraz oturduk, kahve içtik falan filan. Şimdi oradan döndüm. Böyle bir o kadar güzel geldi ki <laughs> burası. Özleyeceğim gerçekten küçük asansör videolarımı. Pek istemiyorum taşınmayı. Böyle rahat bir şeyler giyip gitmiştim. Şimdi eve gidip iş yapma zamanı. Biraz ders çalışmak istiyordum aslında ama eve dönmem gerekti. Fazla boş yaptık ama çok eğlenceliydi. Bu grupla da güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Zaten çoktan başladık birbirimize bir şeyler öğretmeye Zoom'lar üzerinden. Bakalım hayırlısı.
Biraz kütüphanede çalıştım. Ondan sonra karnım acıktı. Bizim okulda artık belirli saatler arasında çorba dağıtıyorlar bedavaya. Gidip ondan bir bardak içtim. O sırada da kütüphanede notunu çıkarttım. Şeyleri okudum. Şimdi Almanca kursuna geçeceğim. Yani acayip acayip verimli böyle bir sürü iş halletmeli bir gün olmadı hayal ettiğim gibi. Çünkü kütüphaneye biraz geç geldim. Ama yine de bir şeyler yaptım. Yani en az bir beş tane falan slaytın notunu çıkarttım. Bugün bir beş tane daha yapabilirsem çok güzel olacak ama hiç zannetmiyorum öyle bir şey yapacağımı. Ama yine de umut fakirin ekmeğidir. Bir de kıyafetimi göstereyim bari hazır buraya gelmişken, bir daha ayna bulamayabilirim bugün. Bu aralar okula ya da herhangi bir yere giderken hani böyle eşofman üstten uzak durmaya çalışıyorum. Yani büyük ihtimalle sınav haftasında yine eşofmana dönerim ama kendimle ilgilenmek bu aralar bana iyi hissettiriyor. Biraz kötü hissettiğim bir dönemdeyim. Hani özen gösterince üstüme başıma kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden böyle bir elbise giydim. Bu da bayağı rahat bir şey. Yani abartmıyorum da, abiye giymiyorum sonuçta ama zaten böyle tişörtten hallice bir elbise. Altına çizmelerimi giydim ama göremiyorsunuz. Bugünkü kombinim böyle yani. Şimdi Almanca kursuna gideceğim. Bugün beş slide yaptım. Bir beş daha yapabilirsem güzel olur ama hiç zannetmiyorum yapacağımı. Yine de bir deneyelim. Bilmiyorum. Ben dün akşam Ay güneş geldi. Ben dün akşam Sercanlar'da kaldım. Çünkü onun bir video editleme işi vardı. Ona yardım ettim. Şimdi de yeni uyanıp evden çıktım. O yüzden gözlerimi bu güneşte açamıyorum bile. Şimdi kuaföre gidip okula uğrayıp ondan sonra da bir sempozyuma katılacağım. Bizim okuldan arkadaşlarımla beraber gidiyoruz. Onun için hazırlanıp oraya gideceğim. Yani genel olarak yoğun bir gün olacak. Haftaya da sınavım var. Bakalım her şey yine sıkıştı son haftaya. Ama hallederiz bir şekilde.
Ya ben her şeyi son dakikaya bıraktım. Alerjim tuttu. O yüzden böyle bol kıyafetler giydim. Ne alaka derseniz kıyafetlerimin sıktığı yerlerde özellikle stres olduğumda böyle kabarcıklar çıkıp kaşındırıyor. Sınava biraz fazla gerildim galiba istediğimden, ondan böyle pijama modeli gideceğim okula. Hatta Crocs'la mı gitsem? Ben TUSDATA'ya kaydolmuştum da kitapları aldık ama çok bebek. Ben gece uyuyamadım bütün o şaşalda içtiğim koladan ve kahvelerden, o jelibonlardan sonra. Yani böyle çarptı ve uyumak istiyordum. Ben bir türlü dalamadım. Dört buçukta uyuyup altı buçukta kalktım. O yüzden iki saatlik uykuyla duruyorum. Sınava girdim. Bugün neredeyse hani on bin adım falan attım.
Almanca kursuna gittim. Şimdi eve geldim. Bunları yerleştirip bayılıp uyuyacağım yani. Böyle minik özet kitaplar var. Mikrobiyoloji soruları var. Bir de galiba çıkmış TUS soruları var. Ama emin değilim. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Aynen aşağıda. Ah. Aynen tüm TUS soruları var. Hop.